O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Akbük merkezinin 1200 metre yukarısında size bitişik nizam villa tanıtmaya geldim. Sağ tarafımız satıldı. Soldaki şu gördüğünüz bahçeli otoparklı 220 metrekare arsası olan 2+1 villamı tanıtmaya geldim. Şimdi şöyle sesli düşünelim. Fiyatı kıyaslayalım. Nasıl yapalım? 2+1 daire alsak ya da 3+1 daire olsak bir apartmanda alacağız. Ya da sosyal tesisleri olan bir site içinde alacağız. Ama aynı metrekare içinde Erkan olsun, fiyatı da aynı olsun, ben villa olsun, bana ait olsun, bir bahçem olsun diyorsanız bu evi değerlendirin derim. Gerçekten mantıklı bir yatırım olur. Sonuçta sizin bahçeniz, sizin otoparkınız, size ait bir bahçeniz ve güzel bir villa sahibi olacaksınız. 2 milyon 100 bin TL karşılığında. Evimiz geçen sene bitti arkadaşlar. İskanları alındı. Herhangi bir problemi, yasal vesaire o bu yok. Direkt taşınabilirsiniz. Oturumumuz arkadaşlar 35 metrekare, balkon dahil. Onun altını çizelim, notumuzu alalım. Balkon dahil. Bakın burada çok güzel, arkada kocaman bir bahçe alanınız var. İşte bakarsan bağ olur, bakmazsan işte böyle acayip bir şey olur. Bütün limon çamları falan hep kurumuş. 1, 2, 7 tane limon çamı var. Hepsi kurumuş. Zeytinler mübarek, görüyorsunuz abi. Bunlara hiçbir şey olmuyor. Bunlara ekin gitsin. Direkt sulamıyorsunuz bile. O kadar mübarek ağaçlar. Bol bol zeytin ekin. Evet. Burada böyle bir bahçe alanımız var. Burada da 2 tane araç sığacak rahat büyüklükte bir otopark alanımız var. Sizlere böyle güzel evler satacağız Allah'ın izniyle. Ocağınıza da incir ağacı ekmeyeceğim. Çünkü bu incir ağacı yan taraftan ki evin inciri ama sizin kısmetinize de bayağı böyle bu tarafa bir sarkmış. Bir sürü incir var. Allah Allah. Bakın. Yakında bunların hepsi sizin. Evet. Ev küçük olabilir. Tamam. Girelim bakalım, gezelim. 2+1 kutu gibi bir ev. Terasımız var. Terasa da böyle bir banyo mutfak alanı yapılmış. Gider bile yapılmış tuvalet için vesaire. Yarın bir gün kapatırsanız oraları böyle değerlendirebilirsiniz. Burada bir kapı girişimiz var. Bir tane de ön tarafta var arkadaşlar. Garaj kapımız sürgülü.
Burada da bakın böyle güzel böyle bir ekip biçebileceğiniz bir alan mevcut. Bakın buraya da zeytinler ekmişler. Kupkuru toprak ama maşallah yemyeşiller. Evet. Balkon alanı çok ideal büyüklükte, gayet güzel ve geniş. Burası da öyle arkadaşlar. Keyifli bir yazlık olabilir. Kutu gibi bir ev. Buyurun. Burası salonumuz. Açık mutfak salon. Sol tarafta şöyle gördüğünüz gibi dolaplarımız mevcut. Bulaşık makinesi, ankastre, ocak, fırın, buzdolabı yeri, her şey var. Şuradaki alan büyütülmüş belli, ileriye alınmış. PVC ile kapatılmış vassaslı bir penceremiz de var. Böyle güzel arka bahçemize bakıyor. Buraya da böyle bir kahvaltı masası atabilirsiniz ya da mutfağı genişletip büyütebilirsiniz. Hemen şurada bir tane WC'miz var. Tekrardan şuradan da şöyle bir alayım size gösterelim. Normal bir daire düşünün arkadaşlar. Daire fiyatına işte büyüklükleri de dairelerin bu kadar. Emin olun. Balkonlar dahil 70-80 metrekare falan. 80-85 metrekare var. Yukarıda böyle güzel bir banyomuz yapılmış. Duşakabini mevcut. Gömme rezervuarımız, Hilton lavabomuz standart evlerde olduğu gibi burada da var. Yerlerde antreler böyle, holler, fayans, odalarda böyle laminat parke kullanılmış. Çift kişilik bir yatak iki prizden anlayabilirsiniz. İki priz arasına böyle gördüğünüzde oraya çift kişilik yatak çok rahat sığıyor. Hemen karşısında böyle televizyon ünitesi için hatlar çekilmiş. Sanırım şu sağ tarafa da böyle bir gardırop koyabilirsiniz. Burada da böyle güzel bir balkonumuz mevcut. Önümüz zeytinlik. Yarın bir gün inşaat olabilir mi? Olabilir, olmayabilir. Gördüğünüz gibi her yer villalar, villalar bölgesi. Buradan devam edelim. Bu arada kapılarımız lake. Burada ustamız kalıyor hala. Burası da çift kişilik. Yandaki odayla hemen hemen aynı. Hatta bir tık daha büyük burası.
Yer yatağı da güzel olur vallahi. Açacağım pencereyi, püfür püfür essin. Evet, televizyon ünite sistemleri buraya düşünülmüş. Buraya da yani bir çift kişilik yatak çok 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 rahat sığıyor. Gene burada bir balkonumuz daha mevcut. Yan tarafa bakıyor komşumuzun olduğu bölgede. Yukarı çıkalım. Yukarıda da büyük bir teras alanımız var. İsteğe bağlı etrafını kapatabilirsiniz. Cam balkonla vesaire. Fırtınada şu çatıdaki malzemeler uçmuş. Onlar tekrardan bir elden geçecek. Sizin sorumluluğunuzda değil, mal sahibi yapacağım dedi. Bakın yan tarafla bağlantınız tamamen kesilmiş. Oraya böyle yutongla duvar örülmüş. Siz de aynısını buradan sıvanızı yapıp şurayı da kapatıp, biraz önce demek istediğim yer buraydı. Bakın. Lavabo bağlantıları, termosifon bağlantısı, tuvalet gideri ve duşun gideri hepsi düşünülmüş. Burayı kapatıp böyle kocaman bir banyo, ebeveyn banyolu bir yatak odasına çevirebilirsiniz. Gerçekten çok geniş bir alan. Site için istemiyorum diyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Kocaman böyle büyük bir teras. 35 metrekare kocaman bir teras. Burada da bakın mutfağın yerleri hazır. Mutfak tesisatları için yerler çekilmiş, bırakılmış. Yani katlanır camla burayı gerçekten şahane bir yaşam alanına çevirebilirsiniz. 3+1 olur. Burada hatta ebeveyn banyolu belki de 1+0 stüdyo daire gibi de olabiliyor. Deniz manzaramız da var. Çok güzel. Tam merkezin üzerindeyiz arkadaşlar. Konumumuz gerçekten çok iyi. Evet. Yeni sahibine hayırlı olsun. Ben de daldım gittim vallahi. Manzaraya bakıyorum sizle birlikte. Evet, yeni sahibine hayırlı olsun. Güzel bir hafta sonu diliyorum hepinize. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. 2 milyon 100 bin TL'ye daire alacağım ama bahçeli bir villa alayım. Ufak da olsa benim olsun diyorsanız bu evi kaçırmayın derim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle herkese selamlar, saygılar.